Yarım derindir, nasıl Söyle. Kara kara kazanlar, oy oy, kara yazı yazanlar, oy oy, cennet yüzü görmesin Süleyman, aramızı bozanlar. Cennet yüzü görmesin Süleyman, aramızı bozanlar. Mayadan kalkan kazlar, mayadan kalkan kazlar, al pamuklu beyaz kızlar, al pamuklu beyaz kızlar. Yarın yüreği sızlar, yarın yüreği sızlar, eğlenemem, aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Eğlenemem, aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Kazanamazsın, kazanamazsın, kazanamadım sularası. Kazanamazsın, kazanamazsın, kazanamadım sularası. Mayadan yıldızıyım, mayadan yıldızıyım. Ben annemin bir kızıyım, ben annemin bir kızıyım. Efendimin sağ gözü, efendimin sağ gözü. Eğlenemem, aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Eğlenemem, aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Varlar ovası, varlar ovası, kazanamadım sıla parası. Varlar ovası, varlar ovası, kazanamadım sıla parası.
Ben hatırlamıyorum.
Gurbet elde hatıralar teselli. Sensiz seni yaşıyorum sevgilim. Bu hasreti çeke çeke tükendim. Acı yıllar içimde bir sızıdır. Sevmek benim alnımdaki yazıdır. Güfte Halit Çelikoğlu, Beste Ziya Taşkent, Makam Hicaz. Kimlere armağan edeceğiz bu güzel eseri? Bolvadin'den İbrahim Özdemir selamlarını, sevgilerini göndermiş, iyi yayınlar diliyor. Sıradaki şarkıyı kendisine, bana, ekibimize ve name dostlarına armağan ediyor. Kütahya Tavşanlı'dan Kemal Gökçe iyi akşamlar diliyor, selamlarını, sevgilerini gönderiyor. Sıradaki eseri kendisine, arkadaşı Mustafa Polat'a, ekibimize ve Akşamın Sesi dinleyicilerine armağan ediyor. Adana'dan Selahattin Ersi de şu anda bizi dinliyor. Hafta sonları sabırsızlıkla bekleye, bekleyip zevkle dinliyoruz diyerek bana övgülerini göndermiş.
Çok uzun video çekme abi.
Teşekkür ederim. Sıradaki eseri eşi